Gel. Esma, nihayet geldin. Yüzünü gören cennetlik.
Anlaşılan haberin yok hala.
Neden bahsediyorsun?
Bali Bey'le evlenmeye karar verdim. Validem şu anda hünkârımızla görüşüyor.
Sen ne diyorsun?
Ne dediğim açık sultanım. Malkoçoğlu ile evleneceğim.
Hünkârımız dairesindeler mi?
Sultanım, hünkârımız şu anda Bali Bey'le birlikteler.
Mihrimah ne oluyor?
Hünkârımızı görmeye gelmiştim validem. Ama Bali Bey içeride. Şah Sultan Esma Han ve Bali Bey'i evlendirmek için hünkârımızla görüşmüş. Eminim şu an içeride bunu konuşuyorlar.
Sultanım.
Mihrimah? Süleyman.
Gel Hürrem. Mihrimah sen de gel. Benim ay parçam. Gel otur şöyle.
Bugün Zeynep Hatun'u ziyaret ettim. Ebu Suud Efendi de oradaydı. Külliyenin inşaatıyla alakalı sohbet ettik.
Ben de alakadar oluyorum.
Az evvel Bali Bey'i gördüm. Hayli sıkıntılıydı. Bir şey mi oldu?
Sohbet ettik biraz. Zira Şahuba'nın kızı Esma'nla evlenmesi mevzu bahis.
Öyle mi? Ne hoş, hayırlısı olsun.
Lakin görünen o ki Malkoçoğlu evlenmek niyetinde değil. Anlaşılan gönlünde başka biri var.
Sultanım.
Bana veda etmeden mi gidecektin?
Esma'nla evlenmek istemedin. Zira gönlünde başka biri varmış. O benim değil mi? Neden hala saklıyorsun?
Sultanım, ben bir şey saklamıyorum. Benim gönlümde kimse yok. Hem de hiç kimse. Korktuğumdan veya çekindiğimden değil. Mazide yaşadıklarımla da alakası yok. Size karşı bir şey hissetmiyorum sultanım.